Merhabalar.
Ben avukat Gülcihan Tokay.
Ben de avukat Özge Samuk. Öncelikle neden buradayız biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sizlere haklarınızdan söz etmek için buradayız. Bazen bir hakkımız bir başkası tarafından ihlal edilebilir ve biz bunun farkına varmayabiliriz. Farkına varmak için de hangi haklarımız vardır ve neleri kapsar bunları bilmemiz gerekir. Çocuk hakları nelerdir? Bir fikri olan var mı acaba?
Unutmamalısınız ki çocuklar küçük hakları olan küçük bireyler değildir.
Evet.
Çocuklar büyüklerle eşit hakları vardır. Bu amaçla sizler için hem ülkemizde hem bütün dünyada kabul edilmiş uluslararası insan hakları belgeleri var. Bu belgelere göre sizler bu haklarınıza sonradan değil doğduğunuz andan itibaren sahipsiniz.
Evet.
Tüm bu çocukların sadece çocuk olmalarından dolayı sahip oldukları hakların anlatıldığı belgelerden söz etmek istiyorum.
Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi. Birleşmiş Milletleri duyan, ne olduğunu bilen var mı? Dünya barışını ve güvenliğini sağlamak için kurulmuş bir uluslararası topluluktur. Bu sözleşme şimdiye kadar dünyanın hemen hemen her yerinde kabul edilmiş bir uluslararası sözleşmedir.
Türkiye'de de 1995'te onaylandı.
Evet.
Yani bu sözleşme onaylandığı zaman sizler bu dünyada değildiniz ve bizler sizin için güzel bir dünya yaratmaya çalışıyorduk. Bu sözleşmeden sonra ülkedeki tüm çocukların haklarını garanti altına alınacağına dair söz verildi.
Evet. Bahsettiğimiz bu haklar dünyanın her yerinde geçerlidir.
Bu hakları kimse sizin elinizden alamaz, vazgeçtiremez.
Bu hakların hepsi eşit öneme sahiptir.
Bu haklar birbiriyle bağlantılı ve ilişki içindedir.
Evet. Peki kaç yaşına kadar çocuk kabul ediliyorsunuz bilen var mı?
Tabii ki 22.
Hayır, 22 değil. Bu sözleşmede 18 yaş altındaki tüm bireyler çocuk olarak kabul ediliyor. Yani sizler birer çocuksunuz.
Yani ben bir çocuğum.
Hayır, hayır. Sen bir çocuk değilsin Gülcihan. Onlar çocuk. Peki, gelelim bu sözleşmenin ilkelerine. Birinci ilkeye göre...
Ben söyleyecektim.
Hayır, ben söyleyecektim.
Ama ilk önce ben söyledim.
İyi, peki sen söyle o zaman. Ben beklerim sıramı.
Tamam. Birinci ilkeye göre bütün çocuklar haklarda ve onurda eşittir.
Evet.
Bu şu anlama gelir. Hangi halktan olursanız olun hepiniz eşitsiniz.
Din ve inançlarınız bakımından hepiniz eşitsiniz.
Annenin, babanın kullandığı ana dili sen de kullanabilirsin. Ana dilini kullandığın için kimse seni ayıplayamaz.
Cinsiyet bakımından da eşitsiniz. Kız ve erkek çocuklar her zaman eşit haklara sahiplerdir.
Bir engeliniz olabilir. Göremiyor, konuşamıyor, duyamıyor, yürüyemiyor da olabilirsiniz. Diğerlerinden daha geç de anlıyor olabilirsiniz. Bu durumlarda da sizler diğer çocuklara eşit haklara sahipsiniz.
Devlet, belediye, okul, hastane, yurt ve benzeri diğer bütün kurumlar sizlere eşit şekilde davranmalıdır. Daha genel bir ifadeyle büyükler size eşit davranmalıdır. Eğer böyle davranmazlarsa ayrımcılık yapmış olurlar, değil mi?
Evet.
Tüm dünyada ve ülkemizde çocuklar arasında ayrımcılık yapmak yasaktır. Gelelim ikinci ilkeye. İkinci ilkeye göre her durumda öncelikli olarak çocuğun yararı düşünülmelidir. Yani çocuklarla ilgili bütün yasa ve uygulamayı yapanlar önce çocukların yararını düşünmek zorundadır.
Tabii ki.
Devlet, çocukların koruma ve bakımını üstlenen büyüklerin bu sorumlulukları yerine getirmesi için önlemler almalıdır, değil mi? Evet.
Tabii ki.
Mesela?
Örneğin yapılan yasalar sizin özgürlüklerinizi ve haklarınızı korumalıdır. Devlet, aileniz veya size bakmakla sorumlu olan kişiler sizi korumalı, size yeterli barınma, yiyecek, giyecek sağlamalıdır.
Örneğin okula gidiyorsunuz, değil mi? Dersler alıyorsunuz. Devlet okulunuzda size ders verecek yeterli sayıda öğretmen bulundurmalıdır. Okuduğunuz ders kitaplarını sizin anlayacağınız şekilde sağlamalıdır ve sizin başarılı olmanızı sağlamalıdır.
Ya da hastaneye gittiğinizde size bakacak yeterli sayıda doktor, hemşire olmalıdır. Aldığınız sağlık hizmeti sizin sağlıklı bir şekilde büyümenize yardımcı olmalıdır.
Gelelim bu ilkelerin üçüncüsüne. Üçüncü ilkeye göre tüm çocukların yaşama hakkı ve gelişme hakkı gözetilmelidir. Ben hiç anlamadım. Burada ne anlatmak istiyor Gülcihan?
Demek istiyor ki gelişmek yaşınızın ya da boyunuzun büyümesinden daha fazlasını ifade eder.
Evet.
Devlet sizlerin bedensel, zihinsel ve toplumsal gelişmenizi en doğru, en sağlıklı bir biçimde garanti altına almalıdır. Ailenizin sizin yaşamınızdan, hayatta kalmanızdan ve gelişmenizden birinci derecede sorumludur. Devlet bu süreçte ailenize her türlü desteği vermelidir.
Dördüncü ilkeye gelelim mi?
Tabii ki gelelim.
Dördüncü ilke yani son ilke ise çocuk katılımıdır. Bu ilke çocukların kendini özgürce ifade etme ve kendisini ilgilendiren her konuda görüş bildirme hakkına sahip olduğunu söylüyor.
Hı.
Ama tabii buna karşılık herkesin de çocukları dinleme ve onların fikirlerine saygı gösterme zorunluluğu var. Devlet, aileniz ve diğer büyükler sizi ilgilendiren konularda faaliyetlere, kararlara ve süreçlere katılıp görüşlerinizi belirtmeniz için gereken kolaylıkları sağlamak durumundadır. Peki biz bugün ne yapacağız sizlerle?
Tabii ki de kültür hakkını anlatacağız.
Hayır, kültür hakkını anlatmayacağız. Başka bir şeydi. Neydi? Yine unuttum ben onu.
Dil hakkı, dil hakkı.
Hayır, dil hakkı da değildi Gülcihan. Başka bir şey anlatacaktım ben size. Aa.
Ha, hatırladım, hatırladım. Sağlık hakkı ve eğitim hakkını anlatacağız.
Evet, sağlık hakkı ve eğitim hakkını anlatacağız size. Bize sağlık hakkını anlatmak ister misin?
Memnuniyetle.
Tamam.
Sağlık hakkından söz edecek olursak. Sağlık hakkı bu devletlerin imzalamış olduğu sözleşmenin 24. maddesinde ele alınmış.
Peki ne demişler bu sağlık hakkı için? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
24. maddede her çocuğun sağlık hizmetinden yararlanma hakkı vardır. Hastalıklardan korunması, devletin ve toplumun güvencesi altında olup çocukların beslenmesine, aşılanmasına, çevrenin temizliğine ve diğer sağlık koşullarına dikkat edilir. Hastalanan çocuklar tedavi edilir. Bu arada tabii ki çocukların hepsi biricik ve özeldir. Devletler sadece özel gereksinimi olan çocuklar için değil, tüm çocuklar, yani hepiniz için sağlık hizmetlerini en uygun şekilde vermelidir. Hastalanmamamız ve sağlıklı yaşayabilmemiz için doğum, aşılama, beslenme, çevre temizliği ve tüm diğer sağlık koşullarımızın iyi olması gerekir. Devlet daha iyi bir yaşam sürdürmemiz için de gerekli koşulları sağlamalıdır.
Evet.
Sen eğitim hakkını anlatmak ister misin?
Tabii ki. Gelelim o zaman eğitim hakkına. Sağlık hakkını yeteri kadar öğrendik. Şimdi sırada diğer hakkınız olan eğitim hakkına geçtik. Eğitim hakkı da yine aynı sözleşmenin 28. maddesinde anlatılmıştır. O halde bakalım eğitim hakkı kapsamında ne tür ayrıcalıklarımız varmış.
Hadi bakalım.
Bakalım. Madde 28. Her çocuk eğitimini tam yapabilmek için desteklenir ve korunur. İlköğretim parasız ve hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm çocuklar için hak ve zorunluluktur. Eğitim hakkının da tüm çocuklar için ayrım yapılmadan sağlanması gerekmektedir. Tabii ki bu eğitim çocukların kendi kültürüne ve farklı kültürlere saygısını, insan haklarına saygısını ve doğaya saygısını artıracak şekilde olmalıdır. Her çocuk zekidir.
Her çocuk farklı öğrenir ve her çocuk özeldir.
Ve her çocuk özeldir. Ve sizler iyi ki varsınız.
Ve sizler iyi ki varsınız. Çok okuyun, çok sevin, sağlıcakla kalın.
Çok okuyun, çok sevin ve sağlıcakla kalın.